Bizim Tamam hocam.
Video.
Üretken.
Hocam patentlere bakın, o kadar çok ki. Ee, faydalı model, e, incelemeli patent, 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 faydalı model, e, patent belgesi, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane e, teknik öğretmen bu işte hocam.
Teknik öğretmenin
Hepsi bu değil.
Yaratıcı,
Bir bu kadar da dolapta var. Hepsini buraya koymuyorum.
yani otuz taneye yakın. Teknik öğretmen kimdir arkadaşlar? Tek, tek bunu anlatmak isterim. Teknik öğretmen, Türk ulusunun Anadolu gibi zor bir coğrafyada varlığını sürdürebilmesi için o milleti üretim toplumu yapacak en büyük güç. Bunu yabancılar gördüler ve teknik öğretmeni bin dokuz yüz seksenden sonra e, YÖK'ü kuran İhsan Doğramacı üzerinden e, kapattılar. Yani gittikçe kapatıldı. E, bu Gülöz hocamızın, soyadı Gülöz olan hocamızın e, ürünleri ve hep böyle e, hassas işler yapıyor. E, kendisine başarılar diliyoruz.
Yurt dışına ihracatları var hocam.
Teknik öğretmeni burada e, şey olarak e, çok e, yüksek nitelikle e, kendisini gösteriyor. Bundan dolayı da mutluyuz.
gerçek, gerçek üretici bir teknik öğretmen.
Değerli hocam, öncelikle biz TÜBE topluluğunu kabul etmenizden dolayı, konukseverliğinizden dolayı Gülöz Fabrikası'na çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ankara'dan Konya'daki sanayici, teknik öğretmen arkadaşlarımızın karşılaştıkları sorunlar, başarıları, yaptıklarını göstermek için buraya geldik. Şöyle bir soruyla başlayalım söyleşimize. Sizin Gülöz'de yaptığınız ürünler gerçekten aranılan ürünler. İşte güç aktarımında triger kayıştan, kasnaktan, kaplinden pek çok hassas işler yapıyorsunuz. Bunu yaparken e, tabii ki e, yetişmiş e, elemanlarla makineler başında bunu sürdürüyorsunuz. Bu anlamda e, istediğiniz e, bir ölçüde yetişmiş personel bulmakta karşılaştığınız e, zorluklar var mı? Varsa bunlar nelerdir acaba?
Yetişmiş personel bulmamız imkansız. Zorluk değil, imkansız hale geldi. Eskiden zordu, şimdi imkansız. Anca alıp yetiştirmeye çalışıyoruz. Elemanı alıyoruz sıfırdan yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani mühendis de olsa, e, muhasebeci de olsa, yani hangi eleman olursa olsun kendimiz yetiştirmeye çalışıyoruz.
Bu mühendis için de geçerli mi hocam bu?
Yetişmiş mühendis için de tabii ki. Mühendisler zaten, mühendisler geldi mi benim burada en az bir sene eğitime gelir. Yani haftada iki saat, üç saat ben onlara eğitim veririm. Bir, bir yıl en az. Bir yıldan sonra da yine eğitim devam eder ama tabii bir düzenli olmaz. İhtiyaç olduğu zaman eğitim verilir.
Ne konularda oluyor bu eğitim genellikle?
Genellikle resim bilgilerinde çok büyük eksiklikler var.
Teknik resim bir.
Tek, yani e, İmalatı bilmedikleri için zorlanıyorlar. Tek resim kurallarını biliyorlar ama e, fakat imalat resmi çizemiyorlar.
Hmm.
E, mesela bir gövde e, çizdiriyorum.
Hmm.
Gövdenin e, işlenecek yerlerinin ölçüleri yazılmamış ama işlenmeyecek dünya kadar ölçüsünü yazmış.
Hmm.
Yani işleyecek kişiyle ilgisi olmayan ölçüleri de yazıyor.
Anladım.
Onu bilemiyor. Onun e, işte eğitimini veriyoruz, öğretmeye çalışıyoruz ama fakat bizim de çeşitimiz o kadar çok fazla ki yüz binlerce çeşit var bizde.
Doğru.
E, onu öğreniyor ama bir başkasıyla onu kıyaslayamıyor bu sefer.
Hmm.
Bir başka bir şeyde gene aynı sorunlar yaşıyoruz. Yani e, yanımda üç yıl geçkin çalışan mühendisler var. Aynı sorunlar hala devam ediyor. Hala aşa, aşabilmiş değiliz. E, yani bir de şimdi e, yanımda çırak da çalışıyor, usta da çalışıyor. E, onlarda da öyle.
Hmm.
Ustaları e, eskiden usta oldu mu gerçekten e, verdiğim şeyi yapardı.
Bunlar genellikle sanat okulu mezunu muydu?
Sanat okulu mezunu veya pi- piyasadan yetişmiş eleman da olsa e, ya verdiğin işi yapardı.
Alaylı da olan vardı. Yaparlar.
E, tarif ederdin, resmi anlamasa da tarif ederdin ama tarif ettiğini anladı mı hemen yapardı. Fakat şimdi öyle değil. E, anca mesela tornacıyım diye geliyor, tornacı ustası. İşte on yıl şurada çalıştım, beş yıl şurada çalıştım geliyor.
Hmm.
E, bir vida çek, yok ben vida çekmem. Niye? Ben sadece tornalarım.
<laughs> Vay be.
E, tırtır çek, tırtır çekmenin ne olduğunu duymamış.
Duymamış.
Yani e, işlemlerin hiçbirinden haberi yok. Sadece tornanın şalterini indirip kaldırmayı öğrendi mi usta oluyor.
Doğru.
Halbuki eskiden biz mesela matkap bileyemediği zaman bir çırağı dahi e, kulağını çekerdik. E, matkap bile bileyemiyorsun diye. Şimdi benim yanımda çalışan on iki on üç yıldır tornacı matkap bilemeyi bilmiyor ve ben biliyorum.
Bilmiyorum.
Matkap köreldi mi atıyorlar, yenisini arıyorlar.
Vay anasını.
Öyle büyük matkapları da atılmasın diye ben geçiyorum, kendim biliyorum. Yani matkap bilemesini dahi bilmiyor on on beş yıllık torna ustaları. Yani e, şey olarak, beceri olarak çok çok düştük.
Hayret.
Makineler C N C'leşti, belki otomatikleşti, çok seri makineler çıktı ama fakat <clears throat> makinenin becerisiyle iş yapılıyor.
Evet. Tabii.
İnsan becerisi eskiye göre çok çok düştü. Ben onu görüyorum. Hem bilgi hem beceri.
Peki hocam,
Meslek liselerinin yokluğunu hissediyoruz.
Maalesef.
peki hocam e, bir yetkili olsanız, e, başta e, sanat okullarının e, ardından mühendislerin nasıl yetişmesini önerirsiniz? Yani e, onlar ne tür bir e, ortamdan e, geçerek e, sanat okulu mezunu olsun o ya da mühendis olsun?
Becerilerini geç-, geliştirmemiz lazım. Beceri gelişmeden bilgi olmuyor. Ne kadar e, bilgiyi yüklerseniz yükleyin, e, beceri yoksa o bilgiyle beceriyi birleştiremediği için o bilgiyle bir başarı sağlayamıyor.
Uygulamayla olmuyor.
Başarısız oluyor. Dolayısıyla önce becerinin gelişmesi lazım. Beceri de küçük yaşta gelişir.
Evet.
Yani mümkün olduğu, mümkünse hemen ilkokuldan sonra beceri e, çalışmalarına başlamak lazım. E, ondan sonra e, diğer ortaokul, lise e, ve diğer bölümlerde yine beceriyi bırakmamak gerekir. Çünkü beceri olmadı mı e, bilgi tek başına hiçbir şey yapmıyor maalesef.
Hocam o zaman şöyle diyebilir miyiz? Geçmişte e, bin dokuz yüz işte altmış sekizlerde, yetmişlerde orta sanat okulları vardı.
Evet.
Ortaokul değildi, ilkokuldan sonra ve burada her bölümde öğrenciler görüyordu. Sonra hangi bölüme yatkınsa orada devam ediyordu. Sonra sanat enstitüsüne gidiyordu. Sonra yüksek teknik öğretmen okuluna gidiyordu. E, yedi, üç daha e, değil mi?
on yıl pratik görüyor.
on. on yıl teknolojinin içinde yetişiyordu. Ve bu mezunlar da bir yere girdikleri zaman oraya damgalarını vuruyorlardı. Tabii ki sizin dediğinize e, tümüyle katılırım. E, artık e, mühendis olmuş, atölye görmeden, eğe sallamadan, matkap bilemeden mühendis olmuş bir kişi nereden baksanız yaşı yirmiyi geçkin, yirmi üç yirmi dört yaşına geliyor. O saatten sonra onun bir meslek sahibi olacak şekilde üstübüyü eline alması, matkabı bilemesi, talaşı temizlemesi pek gerçekçi olmuyor ve e, o meslekte öğrenemeden de e, arada kalıyor ve iyi bir mühendis ortaya çıkmıyor. Siz diyorsunuz ki e, bunu da e, geçmişte e, bu yakın dönemde Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk vardı. Onun söylediği çok güzel bir söz var. E, o kişinin e, ortaokullarda kurduğu on bine yakın e, tasarım beceri atölyesi vardı. Çok e, çok sağlıklıydı fakat adamı görevden aldılar, atölyeleri kapattılar. O şunu söylüyordu: bilen adam değil, yapabilen adam yetiştirmemiz lazım. Değil mi? Yani yapabilen kişinin de meslek eğitimi alması lazım. Siz de buna katıl dediklerinizden bunu çıkarıyorum ben.
Tabii ki be-, be-, becerinin gelişmesi lazım.
Evet hocam.
Beceri gelişmeden bilgiyi yüklemek e, yetmiyor,
Yetmiyor.
Beceriyle, uygulamayla.
olmuyor. Hiçbir fayda sağlamıyor.
Evet. Ve şimdi siz burada e, aldığınız e, çırağı ya da genci burada yet- eğitmeye çalışıyorsunuz.
Eğitmeye çalışıyoruz maalesef.
Evet.
Yani çırakları yine iyi kötü yetiştiriyoruz ama mühendisleri yetiştiremiyoruz. Artık pratiğe veremiyoruz onları.
Yetişmiyor. Doğru.
Ee, anlatarak da olmuyor. Yani anlatıyoruz burada, ders veriyorum, anlatıyorum sürekli ama ne kadar anlarsan anlat bir şeyi anlıyor. Aynı değil, benzer başka bir şey oldu mu onunla onu yorumlayamıyor. Niye? Çünkü onun bir uygulamasını yapmamış, bir eline alıp bir e, ölçüsünü yapmamış veya bir eğelememiş, bir tezgah bağlamamış, bir iş yapmamış.
Altyapı yok yani.
Yani işin nasıl yapıldığını bilmiyor. Bilmedi, he, bilmediği için onu da altyapıyı da artık o yaştan sonra, yirmi üç yaşından sonra imkansız.
Altyapı yok. Evet. Yok. Doğru.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. E, Gülöz adını e, tepelerde görmeye devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
E, sağ olun hocam.
İnşallah. Mustafa Hocam yemeğe devam.